Hı hı. Tamam. Dua edelim hayatım. Bakarsın iyi olur.
İnşallah bebeğim. Gümüşcüm şimdi kapamam gerekiyor. Akşam eve geçerken ara, tamam mı?
Tamam canım. Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum bebeğim.
Merhaba Engin. Aradım, fabrikaya gitmişsin.
Evet. Birinin işleri takip etmesi gerekiyor. Siz yine gecikmişsiniz.
Pınar'la doktora gittim de.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Mehmet. Bizim Afyon'daki mermer ocağının müdürü Aziz Bey aradı. Dedem fabrikayı teftişe gitmiş.
Bir şeyden şüphelenmiş mi?
Yok yok, asayiş Berkemal, merak etme.
Dedeme duyurmadan bir halletseydik şu işleri.
İnşallah.
Anladım.
İyi akşamlar.
İstersen kullan arabayı sen.
Ben ilgilenirim.
Saçmalama.
Ne olacak?
Ay Mehmet, ne yapıyorsun?
Tamam. Bakıyorum da Mehmetcan'la arandan su sızmıyor artık.
Yavaş yavaş alışıyoruz birbirimize. Huyları sana o kadar çok benziyor ki Mehmet. Aynı sen gibi. Fazla zora gelmeyi sevmiyor. Hemen mızmızlanıyor. <laughs>
Ne yani? Ben mızmız mıyım?
Ay üf be. Niye cümlenin hep işine gelen kısmını alıyorsun sen? Ya.
Gel bakalım. Kim mızmızmış göreceğiz şimdi.
Mehmet ya lütfen. Mehmet, ah! Mehmet tamam Allah aşkına Mehmet. Tamam.
Bu araydı. Bitti mi sandın?
Bitmedi mi?
Nihan?
Mehmet, bu saatte niye uyanıksın? Şu an orada gece yarısı değil mi?
Sana şans dilemek için.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Aradığın için çok sağ ol.
Oğlumuzla sana dua edeceğiz Nihan. Buraya yürüyerek geleceksin. İnanıyorum ben.
İnşallah Mehmet. Şimdi kapatmam gerekiyormuş. Oğlumuzu öp benim için. Bana bir şey olursa ona iyi bak.
Nihan, sana hiçbir şey olmayacak. Nihan? Alo? Nihan?
Mehmet? Nihan'la mı konuştun?
Evet.
Evet hayatım. Şimdi ameliyata girdi.
Allah yardımcısı olsun canım.